Allah razı olsun. Eskilerden kim kaldı abi?
Ben varım. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Ne eğitim veriyoruz hocam?
Hem oyuncak bebek yapımı hem de şişiriciler
Çok hareketli bir görünüm var. Biz de bugün... Buyurun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nasılsınız abi?
Hamdolsun hocam. Hamdolsun peki.
Hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Sağ olun, sağ olun.
Sana mutlu
Allah razı olsun. Nasılsınız abi? Biz de hem babası e, Ali siz öğretiyorsunuz. Ne kadar sürede öğrenilebilir?
Kilim yeteneğe bağlı.
Kazılar devam ediyor. Mevlana Meydanı'nı oluşturduk. İlhak Kütüphanesi'ni Kültür Parkı'nın içine getirdik. Kadınhanı bölgemizin de merkeze yakınlığı ve merkezin dışına taşmada bir avantajı var bu bölgenin. Bunu da Kadınhanı zaten ticarette, sanayide, ticarette özellikle, üretimde e, ve e, insan ilişkilerinde, başarıda farklı bir çıtadır. Kadınhanı insanı zekidir, çalışkandır, üreticidir. Yani kabuğunu kırdığında Türkiye çapında işlere imza atabilen bir yapısı vardır. Marka üretebilen bir bakış açısı vardır Kadınhanı'nın. Dolayısıyla Kadınhanı'nda da çok büyük gelişmeler olacağını ben düşünüyorum. Olmakta olduğunu düşünüyorum her alanda. Ee, Türkiye düşmanlarına korku veren bir tablo ortaya çıkıyor. Onları endişelendiren, onları telaşelendiren. Çünkü yeniden Büyük Türkiye doğuyor aslında. Ee, o zaman Büyük Türkiye idealini gerçekleştirdiğimizde Türkistan coğrafyasındaki sömürgeciler artık bu coğrafyayı sömüremeyecekler. Irak'ın petrolleri, Suriye'nin petrolleri, Libya'nın, Suudi Arabistan'ın, coğrafyanın zenginlikleri başkaları tarafından peşkeş çekilemeyecek sonuçta. Bu kaçınılmaz olarak böyle. Zaten Türkiye güçlendikçe onun adımları da atıldı. Mesela kırk elli yıllık, e, kaç yıllık, kırk kırk beş yıllık Karabağ işgali sona erdirildi.
Libya'da darbeciler geri püskürtüldü. Doğu Akdeniz'de haklarımıza sahip çıkıldı. Karadeniz'deki zenginliklerimiz ortaya çıkarıldı. Terör bölgesinde petrol üretmeye başladık. Yine Suriye'de, Irak'taki terör koridoru devleti oluşturmak isteyenlerin amaçlarına ulaşamamasını sağladık. Şu anda Türk ordusu oralarda e, mevzilerini muhafaza ediyor malum. Tabii mecliste Türk ordusunun Suriye ve Irak'ta bulunması ile ilgili tezkerelere hayır oyu vermiş olan ana muhalefet partisi şu anda bir de Türkiye'yi yönetmeye talip. Düşünebiliyor musunuz? Allah muhafaza etsin yani. O zaman bütün bu gelişmelerde çok büyük bir sıkıntı doğar. Yani bu gelişmeden, büyümeden telaşelenen emperyalist güçler de çalışmalarını artırdı, dezenformasyonlarını artırdı. Partimizle, Cumhurbaşkanımızla seçimle ilgili büyük gayret gösteriyorlar uluslararası güçler. Ee, ve Amerika'da, Avrupa'dan yönlendirilen siteler, e, sosyal medya grupları ve değişik gruplarda büyük bir saldırı e, içindeler. İdeolojik e, dönemlerle, devlet millet e, ayrıştırılmasıyla, devlet milletle, yani devletle milletin buluşamamasıyla, bir fikir birliği oluşmamasıyla çok uzun zaman kaybettik. Ama onu AK Parti iktidarı döneminde o süreci kapatmaya çalışıyoruz. Epey bir kapattık. Bu uçaklar, füzeler, ne bileyim savunma sanayi yatırımları, yollar, köprüler vesaire hepsi bunun bir işareti. Yani bunu yerelde de yaşadık, genelde de yaşadık. Genel siyasette böyle hükümetimiz açılışlarla yola devam ediyor. Başkaları laf üreterek ve yalan beyanlarda bulunarak, yalan vaatlerde bulunarak yürüyor. Ee, bizse yatırımlarla, hizmetlerle yürüyoruz. Başınız sağ olsun. Allah razı olsun. Başınız sağ olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba gençler. Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Sağ olun.
Formalar istiyorlar başkan.
Ha. Merhaba. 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 Nasılsınız, iyi misiniz?